Hepinize günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gonca. Bugün günlerden çarşamba. Çarşamba adlı günlük vloguma hoş geldiniz. Şak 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 şak. Evet, bugün güne başladık. Arda'yı okula götürdüm, geldim. Şimdi kahvaltı yapacağım, evi toplayacağım. Standart şeyler. Çok iş. Bugün çok yok ya, az işim var ama uykum da var. Bakalım nasıl halledeceğiz. Bugün de hava kapalı, enerji düşüklüğü. Hava da şöyle kapalı, bulutlu, yağmur yağsam mı yağmasam mı diye düşünüyor. Ama enerjimizi düşürmüyoruz. Enerjimizi yüksek tutuyoruz. Enerji. Hadi bakalım günümüze başlayalım. Ben kahvaltı yapayım. 12'ye kadar evi toplarsam 1 saat uyumayı düşünüyorum bugün. 1 saatlik. Ben de uzandım da uyudum mu uyumadım mı hiç anlamadım ya. Yarım saat valla uyudum mu uyumadım mı? Şu kirli tişört atayım. Hiç anlamadım şimdi 2 dakika. Bir su falan içeyim, üstümü giyinip gideyim hemen. Arda'nın saati geliyor. Uyku, vücudum ağrıyor. Ben şimdi hazırlandım. Oğluşuma gidiyorum. Ne yaptın bugün okulda? Ne yaptın? Güzel miydi? İyi, hadi bakalım. Şimdi eve gidiyoruz. Geldik eve. Arda şu anda beslenmesini yiyor. Meyvesi falan kalmış, cevizi falan. Bunları yesin. Bakalım. Salatam hazır. Rokamı, turpumu suya koydum. Balık da kızarması için burada beni bekliyor. Oğlum, başladın mı ödevine?
Başladım.
Güzelce yaz anneciğim, tamam mı?
Hı?
Aferin oğluma. Sen onu bitir, ben de yemek hazırlayayım bize.
Tamam.
Tamam annem.
Zaten balık seviyorum.
Balık yapacağım şimdi oğluma.
Ben boyayacağım.
Om, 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 om.
Gözünü de yerim.
Tamam annem.
Ağzını da yerim, burnunu da yerim.
Tamam bebeğim benim. Hadi yap sen dersini, ben de o sırada yemek hazırlayayım. Evet, soframızı hazırladık, yemeğe başladık. Çok da güzel olmuş. Karnımız çok acıktı, dayanamadık. Hemen başladık. Karnımızı doyurduk. Acayip şiştik. Arda biraz telefonla oynuyor. Ödevini yaptı. Sadece okuması kaldı. Okumasını da birazdan yaptıracağım. Arda telefonla oynayana kadar ben de 3 tane şöyle ipim var. Şunları yuvarlak yapacağım. Bunları bir yuvarlayalım bakalım. Uykum da var. Yorgun da hissediyorum kendimi. Oh! Enerji. %100 enerji. Bu nasıl bir sinerji? Saç baş dağıldı.
Waka waka.
İplerimi yumak yaptım. Şimdi güzel sepetime götüreyim. Şöyle. Çok seviyorum bu sepetimi ya. Çok çok. Şunu da şuraya koyalım. Şöyle biraz renk güzel duruyor ama şurada bir yoğunluk oldu. Al.
Sen de şurada dur. Bence harika. Harika. Arda Bey yatıyor. Arda yatsın bu gece, bizle yatacak Arda Bey. Uykum geldi ya. Uykum ya. Fakat daha 29. Uykum geldi ya. Arda uyuyacak şimdi. Sonra 29 Ekim için ben kapı, yani sınıfın kapısını süslemek için bazı süslemeler yapacağım. Süslemeleri bugün halledersem güzel olur. Saatte geçiyorum artık, neye kadar yaparsam bilmiyorum. Bakacağım. İnşallah güzel bir şeyler olur.